Ben olmalıydım, boynuna sarılan ben olmalıydım.
Evet, buradan çıkabiliyorum. Buraya yol mu yapsam ben acaba ya? Ha?
Ben olmalıydım, ben olmalıydım, boynuna sarılan ben olmalıydım.
Şöyle yapabilirim aslında. Evet, güzel bir şey söyledin. Hemen yapayım onu. Oraya hemen bir yol yapalım.
Bu şarkı neymiş ya?
Bir kere sevdim diye
Diye.
bin pişman etme beni. Bir kere sevdim diye bin pişman etme beni. İstemiyorsan bırak, perişan etme beni. İstemiyorsan bırak,
Evet.
perişan etme beni.
Peki.
Bırak boş kalsın elim, yol yakınken dönelim. Arkadaşım ol yeter, böylesi daha güzel.
Evet, yayında yol yaptım arkadaşlar. <laughs> Yayını yol yaparak harcadım. Yedim zamanı. Söyle bakayım evladım. Hayat sağlığında ne yaptın? Şeyde melekler soracak ya bana. Yol yaptım abi.
Bırak beni ne olur, burada bitsin şarkı.
O zaman git o yolda 1 milyar kere koş. <laughs>
Beni ne olur,
Aa, güzel oldu ha.
bitsin şarkımız,
Bak. Şöyle havadan bakınca.
zamanla unutulur. Yarım
Evet, vallahi güzel oldu. Yeni bir yol yaptım. Uzaydan görünen tek yol.
unutulur,
Değil mi?
yarım kalan
Hadi gidelim. Let's go baby. <laughs> Abi indi çıktı yap.
sevelim.
Şey mi yap diyorsun?
Yol yakınken
Aa, şey yapacaktık ya. Şuraya korkuluk koyacaktık değil mi? Bir saniye.
arkadaşım ol yeter,
Şuraya dekorasyondan
böylesi daha güzel.
De, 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 de.
Böylesi daha güzel.
Yok mu? Yok mudur? Bizim çitimiz yok mu ya Yusuf? Çit, ben çit almıştım. Çit modu almıştım.
O kadar yeter. Değil mi? Abartmayalım. Bir tane de main hall'umuz olsun. Şurada. Bir tane de şurada olsun. Bir tane de şuraya koyalım. Bir tane de şurada olsun. O ne? Aman Allah'ım. Hoş geldin Ercan. Evet, bugün yaratıcılığımın zirvesindeyim ya. Nalet olsun. Evet, başka ne yapabilirim? Küçük bir ağacımız olmasın mı? Şöyle. Aa, bu kötü ağaç, bir saniye, bu olmaz. Şöyle. Aa, bu da kötü ağaç. Ay, bunu satayım hemen geri dur. Neyse boş ver, hadi devam edelim. Bugün fenayım ya. Bugün kendimi açtım. Şu yola biraz daha şey yapabilirim aslında. Kirlenme efekti verebilirim aslında. Biraz yağ dökülmüş efekt. Şimdi devriliyormuş. Evet, devriliyor, devriliyor, devriliyor. Hayır. <laughs>